Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Almanca Masal Okulum kanalıma hoş geldiniz. Zu spät, çok geç. Tim und Lian laufen zur Schule. Tim ve Lian okula yürüyorlar. Der Schulweg ist derselbe wie immer. Okul yolu her zamankinin aynısı. Und er ist doch anders als sonst. Ve o yine de diğer günlere göre tabii ki de farklı. Tim und Lian sind stolz. Tim ve Lian gururlular. Kein Erwachsener begleitet sie. Hiçbir yetişkin onlara eşlik etmiyor. Heute gehen sie zum ersten Mal allein. Bugün onlar ilk kez tek başlarına gidiyorlar. Uf! Of diyoruz yani Türkçe'de ünlem işaretiyle onu söylüyor. Lian bleibt stehen. Lian dikelerek kalıyor. Was ist denn? Ne oldu? Fragt Tim diye soruyor Tim. Lian zeigt auf ein Fenster. Lian bir pencereyi gösteriyor. Oh. Oh, aynen Türkçemizdeki gibi. Tim bekommt große Augen. Tim'in gözleri büyüyor. War das schon immer da? Bu her zaman burada mıydı? Fragt Lian diye soruyor Lian. Was bedeutet das? Bu ne anlama geliyor? Tim zuckt mit den Achseln. Tim omuzlarını silkiyor. Das ist ein Geisterhaus, flüstert er. Bu bir hayalet evi diye fısıldıyor o. Das Skelett grinst. İskelet sırıtıyor. Tim grinst zurück. Tim de ona geriye dönüp sırıtıyor. Yani ona bakarak. Ona demek. Zurück geriye demek. Lian entdeckt ein weißes Schild an der Hauswand. Lian bir tane beyaz bir tabela görüyor Duvarında. Evin duvarında. Ve üzerinde ne yazıyor? Bakın arkadaşlar. Doktor Gerade Ortopedi. Yani ortopedi doktorunun e, praksisi, bürosuymuş orası. Çalıştığı yer, çalışma yeri. Evet, önce birazcık şöyle bir bakalım. Tamam. Tim und Lian laufen weiter. Tim ve Lian yürümeye devam ediyorlar. Tim zeigt auf einen Baum und kichert. Tim bir ağacı gösteriyor ve kıkırdıyor. An einem Ast hängt ein Schlüpfer mit Blümchen darauf. Bir tane dalda bir külot var, çiçekleri olan üzerinde. Jetzt kichert Lian auch. Şimdi Lian da kikirdiyor, kıkırdıyor artık. Kı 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 gülüyoruz ya arkadaşlar, onu demek istiyorlar. Kıkırdıyor diye. Eine Socke flattert an ihnen vorbei. Bir tane çorap onların yanından uçarak geçiyor. Tim und Lian schauen hoch. Tim ve Lian yukarıya bakıyorlar. Über ihnen ist ein Balkon. Onların üzerinde bir balkon var. Darauf steht ein Wäscheständer. Onun üzerinde bir tane çamaşır asma e, askılığı duruyor. Hani çamaşırları sermek için askılık duruyor. Eine rote Socke landet auf Tims Nase. Kırmızı bir çorap Tim'in burnuna uçuyor. Bunlardan birisi galiba arkadaşlar. Von oben ertönt ein lustiges Brabbeln. Yukarıdan bir gevezelik sesleri, yani böyle e, hoş olan gevezelik, yani insanı güldüren gevezelik sesleri geliyor. Ein kleiner Arm taucht ab. Küçük bir ev belir, e, el beliriyor, kol beliriyor. Arm kol demek arkadaşlar. Taucht auf da beliriyor demek arkadaşlar.
Eine Unterhose segelt zu Boden. Bir tane kilot aşağıya yelken açarak uçuyor. Yani segeln aslında yelken açmak ama burada yere diyor ya, yere yelken açmayacağına göre uçarak geliyor anlamını veriyor arkadaşlar. Da ist ein Baby und macht Quatsch, sagt Lian. Orada bir tane bebek var ve saçma sapan şeyler yapıyor diyor Lian. Quatsch saçma sapan şeyler demek arkadaşlar. Tim und Lian sammeln die Wäsche auf und legen sie vor die Haustür. Tim ve Lian kıyafetleri, elbiseleri topluyorlar ve onları evin kapısının önüne koyuyorlar. Sie klingeln überall. Onlar her tarafa zile basıyorlar. Sie rufen, onlar bağırıyorlar. Wäschealarm, çamaşır alarmı. Und laufen lachend davon. Ve oradan gülerek gidiyorlar. Laufen arkadaşlar hem yürümek oluyor, hem koşmak oluyor, hem hızlı adımlarla gitmek oluyor. Yani birçok anlamlara geliyor, haberiniz olsun. Lian entdeckt einen Marienkäfer. Lian bir tane uğur böceği keşfediyor. Mitten auf der Straße. Yolun ortasında. Ein Auto rattert über ihn hinweg. Bir tane araba onun üzerinden geçiyor. Puh, das war knapp. O bu ta, neredeyse e, isabet olacaktı, yanından geçti. Knapp demek yanından demek arkadaşlar. War knapp, yanından geçip gitti. Çok az bir mesafe kalmıştı demek. Knapp. Kıdı kıdına demek yani. Çok az kalmıştı anlamında. Endlich, sonunda. Kein Auto mehr in Sicht. Görünürde hiçbir auto yok. Kein, kein e, yok demek. Mehr, kein mehr yok, hiç yok anlamında. Lian läuft los. Lian hızlı bir şekilde yürümüş oradan. Dedim ya, yürümek olabilir, hızlı yürümek olabilir, koşmak olabilir. Tim beobachtet den Verkehr. Tim trafiği gözlemliyor.
Lian nimmt den Marienkäfer. Lian uğur böceğini alıyor. Vorsichtig hoch. Dikkatli bir şekilde yukarı kaldırıyor. Yukarı alıyor. Da breitet er die Flügel aus und fliegt davon. Orada o, o derken e, uğur böceğini kastediyor. Kanatlarını hazırlıyor. Bereitet er diyor ya, vor, vorbereiten ya veyahut da bereitet, e, bereiten hazırlamak. E, kanatlarını hazırlıyor ve oradan uçup gidiyor dedi. Evet, devam ediyor hikayemiz. Tim fällt etwas ein. Tim'in aklına bir fikir geliyor. Es ist schon spät. Bu geç oldu. Ruft er diye bağırıyor o. Wir müssen auch fliegen. Biz de uçmalıyız. Tim und Lian rennen den Rest des Schulwegs. Tim ve Lian okul yolunun devamını e, koşarak, bu kez koşuyorlar arkadaşlar. Çünkü rennen koşmak demek. Kesinlikle koşmak demek. E, okulun yolunu, kalan yolu, Rest kalan demek, e, koşarak gidiyorlar. Aber sie kommen trotzdem zu spät. Ama buna rağmen onlar çok geç geliyorlar. Was war denn los? Ne oldu? Fragt die Lehrerin. Diye soruyor öğretmen. Es ist so, beginnt Tim. Es ist so demek böyle oldu. Böyle böyle diye daha burada başka şeyler anlatıyor. Diye başlıyor Tim. Wir, wir haben, biz, biz, bizim vardı. Ein Geisterhaus gesehen, bir hayalet ev gördük. Stottert Lian, Lian. Kekeleyerek söylüyor Lian. Und einen Haufen fliegende Wäsche, sagt Tim. Ve bir yığın uçan çamaşırlar diyor Tim. Die anderen Kinder lachen. Diğer çocuklar Gülüyorlar. Und dann haben wir noch ein Leben gerettet. Ve üstelik daha bir de hayat kurtardık. Beteuert Lian. İddia ediyor Lian. Ach so, öyle mi? Sagt die Lehrerin und lächelt. Diyor öğretmen ve tebessümle gülüyor. Yani e, lächeln gülümsemek arkadaşlar. Lachen gülmek. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. E, videomu izlediğiniz, dinlediğiniz için. Bir başka videoda, bir başka hikayede tekrar görüşmek dileğiyle. Bana destek olmak için üye olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.